Merhaba arkadaşlar, bugün kırk yama çanta dikimi yapacağız. Öncelikle kullanmadığımız kotları ve kumaşları değerlendir-, değerlendirmek için hepsini hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra şöyle bir kalıp çıkartıyoruz. Dikdörtgen, dilerseniz karede kesebilirsiniz bunun gibi. Ve daha sonra bu kestiğimiz kumaşları birleştirerek kırk yama olarak bir çanta dikimi yapacağız. Evet, şimdi kesimine başlıyorum. Evet, iki tanesini kestim şu şekilde. Ee, iki renkten ya da üç renkten de oluşturabilirsiniz. Ben evde kullanmadığımız pantolonları hepsinin kesimini yapacağım. Ondan sonra, e, istediğim renkleri kombinleyip birbirine birleştireceğim ve çantamın dikimine başlayacağım. Şu fazlalıkları da çöpe atıyoruz. Böylece eski kotlarımızı değerlendirmiş oluyoruz. Evet. İstediğimiz büyüklükte yapıyoruz. Evet. Koyu renk pantolonumuzun kesimini tamamladıktan sonra açık renk pantolonları da tekrar dikdörtgen olacak şekilde kesimini yapıyorum ve şöyle önceden kalıbımızla çiziyoruz. Bütün karelerinin eşit olması gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Evet. Şöyle karelerimizi dikdörtgen, daha doğrusu ben dikdörtgen kesiyorum. Siz dilerseniz kare, dilerseniz dikdörtgen benim gibi çalışabilirsiniz. Evet, şu şekilde.
Şöyle dikdörtgenleri kesiyorum. Evet, kesimimizi tamamlıyoruz. Kesimimizi tamamladıktan sonra dikimine geçiyoruz. Bir sonraki videoda bir, birlikte dikimini de yapacağız inşallah.